Bir zaman İngiliz devleti, İstanbul Boğazı'nın toplarını tahrip edip şehri istila etmişti. Tam o hengamede İngiliz Anglikan Kilisesi, Osmanlı Şeyhülislamlığından dini altı sual sordu. Maksatları İslam'ı aciz göstermekti. O zaman Darül Hikmetil İslamiye azası olan Bediüzzaman'a dediler ki, bir cevap ver. Onlar altı suallerine altı yüz kelimeyle cevap istiyorlar. Bediüzzaman gürledi. Altı yüz kelimeyle değil, altı kelimeyle de değil. Hatta bir kelimeyle dahi değil. Belki bir tükürükle cevap veriyorum. Çünkü o devlet, ayağını boğazımıza bastığı dakikada, papazı mağrurane üstümüzde sual soruyor. Buna karşı yüzüne tükürmek lazım geliyor. Tükürün o ehli zulmün, o merhametsiz yüzüne. Bu cevap, İngiliz başkomutanını çıldırtır. Görüldüğü yerde vurulsun emri verilir. Ama nafile, Üstad, işgal altındaki İstanbul sokaklarında eceliyle değil, davasıyla kol kola, korkusuzca gezmeye devam etti. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olabilirsiniz.